Kardeşinin üstüne.
Bir dakikada ölünebilir, bir dakikada ömrüne bilinir, bir dakikalık iş görülebilir, bir sürü mahluk düzülebilir, bir sürü insan üzülebilir, birçok insana gülünebilir, bir varmış bir yok olabilir, birdenbire bir sel gelebilir, bir ani rüzgar esebilir, bir kere vursan geri gelebilir, bir kere daha vur ters düşebilir, bir üçü sırtından vurabilir, bir eksi bir de sıfır edebilir, bir yerine bir gelemeyebilir, bir birdir bu da böyle bilinir, bir eksik var acaba o nedir?
Kardeşinin üstüne.
Bir dakikada ölünebilir, bir dakikada ömrüne bilinir, bir dakikalık iş görülebilir, bir sürü mahluk düzülebilir, bir sürü insan üzülebilir, birçok insana gülünebilir, bir varmış bir yok olabilir, birdenbire bir sel gelebilir, bir ani rüzgar esebilir, bir kere vursan geri gelebilir, bir kere daha vur ters düşebilir, bir üçü sırtından vurabilir, bir eksi bir de sıfır edebilir, bir yerine bir gelemeyebilir, bir birdir bu da böyle bilinir, bir eksik var acaba o nedir?
Kardeşinin üstüne.
Kışı reddediyorum. Dışarısı kar yağıyor işte.
Kelimelerini dilini elini sağ soluna bir gözüne bir bak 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 bak.
Dediğim gibi kışı reddediyorum.
Kelimelerini dilini elini sağ soluna bir gözüne bir bak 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 bak. Kelimelerini kilometrelerce sil, yolda takip et.